Gizli oyun.
Dün rüyamda deprem oluyordu, bina yıkılıyordu ya.
Oha.
Vallahi.
Korkunç.
Ama ölmüyordum. Düşüyordum böyle. Bakıyordum bina yıkıldı. Ben dedim kurtulduk.
Yaşamak da korkunç bu arada ya. Benim bir arkadaşım, yani şirkette çalıştım, yeni tanıştığım bir arkadaşım. E, binadan iki kişi çıkmışlar. Yani bütün aile apartmanı, dört katlı bina düşün, iki kişi çıkmışlar.
Nasıl yani? Herkes ölmüş.
Aynen kuzeniyle çıkmışlar sadece.
Değişik bir durum ya.
Çok değişik ya. Bu arada bayağı şey yapmışlar. E, mesela çadırların başında silahla korumak zorunda falan kalmışlar. Herkes her yeri yağmalamış. Bildiğin Fallout'a dönmüş yani memleket.
Harbi mi diyorsun?
Evet evet. Şey diyor yani bazen diyor havadan silah sesleri geliyordu. Biz de atıyorduk, korkuyorduk falan dedi. Bir kere yanlışlıkla kedi vurmuşlar öyle.
Bu Hat Hatay'dakinden bahsediyorsun sen şu anda.
Evet evet evet.
E kim yağmalıyor oğlum? Bu polis molis asker yok mu yani orada?
Hatay'dakinden bahsediyorum. Abi orada ilk başta yokmuş. Çok geç gelmiş devlet desteği zaten.
E
Diyor ki devlet bu arada kelle başına yüz bin vermiş. Destek olarak mesela şey mesela annen öldü yüz bin. Hani tamamen halk evet çok boktan iğrenç.
o ne lan? Abi o ne alaka lan? Ne alaka ki o?
Ya işte destek hani şey oldu deprem oldu her şey me kelle başına öyle para vermişler.
Allah Allah.
Dünyanın en boktan şeyi diyor ki halk gelmeseydi evet evet yüzde yüz doğru ya çocuk şeyli İskenderunlu yani yıllardır Hataylı yani.
Oğlum bu doğru mu ya? Bana çok mantıksız geldi.
Bence de.
Everybody dies. Some just need a little help.
Diyor ki milletin desteği olmasaydı mahvolmuştuk diyor. Bazı insanlar e, öteki illerden, yakın çevredeki illerden ekmek falan getiriyormuş. Adamın fırını varmış mesela yakında. Oradan hani yapıp getirip dağıtıyorum falan böyle. Çok insanlar çok destek olmuş. İnsanların desteği sayesinde ayakta kalmışlar oradakiler hep.
Deprem konuşmayın, mental oluyorum. Vallahi ben de olmuşum herhalde çünkü gerçekten depremle ilgili en azından en az iki tane rüya gördüm.
Korkunç bir olay ya.
Ya ben, ben normalde böyle şey olmam ama ya galiba çünkü hayatımda ilk defa öleceğimi düşündüm ya.
Ölüm korkusu serttir Kingo.
Yok ama o mesela o anda o kadar şey olmadım yani. Böyle panik olmadım, anladın mı? Ama dedim ölüyoruz.
Sonrasında oturdu sanırım değil mi? Yani ulan gidiyorduk, gidebilirdik yani.
Ya bilmiyorum işte böyle bir değişik bir yani yaşamadığım bir duygu olduğu için galiba değişik ya işte ne diyeyim.
Evet evet feci mental olay ya.
Bura Cleanse. Yok ben oldu zaten bir saat sonra geri uyudum. <laughs> Tweet attım. Yani şimdi gülüyorum ama hani ben de yaşadım. Instagram şey attım, tweet attım, uyudum abi ne yapayım yani. Sallana sallana uyudum yani. Dalga geçmiyorum, yanlış anlamayın. Ben de şey oldum ama böyle oldu yani ne diyeyim. Tekrardan doğarız kanka yani respawn atarız. Bir saat sonra uyudum. Tam böyle çünkü öğlen iki gibi falandı. Yani öğlen on iki mi iki miydi? E ben zaten yeni uyumuşum. Yayını kapamışım onda. Abi çünkü şöyle bak yıkıcı bir deprem olsa e, ben yukarı katlardayım. Aşağı inemem zaten. Hani benim yapabileceğim bir şey yok ki. Hani ne yapabilirim? Binada çatlak yok, şey var. Yani sıva, o sıva çatlakları var. Sıva çatlak ama zaten bir yaşında bina yeni yani. on ikinci kattan inemez ya o zaman aralığı. Yani iner de zaten bitmiş olur yani şey. Ne olacaksa olur yani.
Yani evet. Üstüne çöker hatta daha kötü olur yani.
Bir de şey diyorlar, bu Merdivenlerin olduğu kısım sıkıntı diyorlar.
E tabii o çökebiliyor ya direkt.
Ha işte.
Ya şey yataklar var ya, onlardan almak lazım aslında ya. Bu deprem özel yataklar var ya, aynen aynen kapanıyor falan.
Deprem yatağı mı?
Vinçle çekiliyormuş yani. Onların şey e, ve sistem yaptırıyormuşsun. Vinçle çekilen falan. Birinin chatinde biri bahsediyordu. Furkan'ın chatindeydi herhalde. Ya yüzde yüz bilmiyorum yani, yalan söylemiş şimdi, yanlış bilgi vermeyeyim.
Ya o da şey olur bence ya. Kim gidecek kurtaracak ki seni?
Ya işte evet, olanağı arttırmak ya. Şansı arttırmak sadece mevzu orada.
Bir de oyunda Small Boogie var.
Evet evet.
Ne oluyor? Koyayım yine simülasyona girdik ya.
Ya Kingo peşindeyim Kingo.
Ay sikim. Yine simülasyona girdik ya bak.
<laughs>
Ya korkunun ecele faydası olmaz, bu bir.
Oran
Öleceğin varsa ölürsün bence. Yapacak bir şey yok. Yani en mantıklı eğer öyle bir şeyse direkt dümdüz İstanbul'dan taşınacaksın. İstanbul'da yaşadığın sürece bence her türlü risk.
var ya. Hep bina çünkü yani.
Heh, yani o yüzden bilmiyorum.
Şey yok ki.
Hadi kanka ya. Bizim İstanbul'da komşumuzun evi ikiye ayrılmış.
Oha, ikiye ayrılmış ne ya?
O ne demek ya? Komşunuzun, yani senin yanındaki yer mi?
Harbi.
Yoksa komşun başka bir yere taşındı, sen başka bir yerdesin.
Can't shoot your way to salvation, but I still try.
Sonra size mi anlatılıyor bu durum? Şey yarasaları çok sevimli ama bu güzel suratlı meyve yarasaları var ya, onlar çok sevimli
Matters out here is your aim.
Ha.
hayvanlar ya, bayılıyorum onlara. Underrated bayağı.
Selamünaleyküm abi, yayınlar. Lise ikide okuyorum da bizim okulun çıkışına gelme şansım var mı? Kapıda sigara falan içeriz. Bir de hoşlandığım bir kız var. Belalı tiplerden hoşlanıyor. Kızın yanında bana abi der misin? Bir de sigara falan getirsem yanında ben senden sigara isteyeceğim ama hareketle hem sigara vereceksin hem de sen sigaramı yakacaksın. Fena havalı olur abi. Yapar mısın? <laughs> Mental oldu. Feci mental oldu.
Forgive me,
Yok okey ya. Komik gelmedi, gülmedim o yüzden. Bin sabah yaparım. Neyi?
Şey, sigara yakma olayını.
Bin sabah yaparım. <laughs> Niye okey değil mi? Bayağı okey lan.
Okey bin, bin sabah gideceksin işte.
Ha.
İki ayak çekeceksin, sigara yakacaksın, döneceksin evine.
Vallahi gayet okey. Bir tur bir tur böyle Tesla'ya gaz da şey yaparım. Bin sabah saçlarını boyar mısın? Şu anda mı? Ne renk? Pembe. Aynen.
F F doksan dört A dört pembesi.
Hay ekonominin atına senin ya. on beş bu oyun. Maviye boya. Hangi? Şimdi şimdiki uzunlukta boyasam e, tekrardan düzelecek hızlıca. Şu anda okeyim. Şu anda maviye boyarım. Ama full uzayınca ve o şekilde kalacaksa çok uzun bir süre o düşünülür ya. Uzayınca. Hmm, düşüneyim. Yok ya.
Akana kadar Kingo.
beş bin dolara yok ya. Gerçi evden çıkmıyorum ki. Bu arada okey ya.
Yani evet Kingo. Yayında gözükecek.
Okey ya bu arada. Ben okeyim. Kediyi kurtaralım. Kaç kedi? Vahşi doğaya saldım kediyi. Liri Larila hoş geldin. Bura Mercs botu mu acaba? Urgot ne yapıyorsun kanka ya?
Ne bu? Öpe. Abi nasıl ölmek isterdin? Güzel bir soru bu arada.
Abi ben sana tri vereyim mi peki onunla ilgili?
Hayır. Yani ne triği?
Okey. E, gaz yani en şey temizi.
Ha yok.
Bilinçsiz bir şekilde gidiyorsun o anlamda dedim.
Lucian oynarken.
Lucian ultisi yiyerek. <chuckles>
Hayır, Lucian oynarken abi. Lucian oynuyorum böyle. Bir tam penta atmışım, Nexus'a vuruyorum.
Sevinçten kalpten gidiyorsun değil mi?
Heh, doğal yollardan yaşlanıp. Neeko niye burada? Ben neden oyun ne oynuyorum?
Yaş altmış sekiz, Yuumi ölmüş. Ama in-game değil bu sefer.
Hecarim niye burada yine? Ya Urgot senin ben var ya. Rammus Enjoy Urgot oynuyor adam. Evden çıkmayarak parayı ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyorum parayı ya. Duruyor. İş kuracağım ya. Bir restoran restoran bir şey yapacağız işte bakalım. En güzel bana yakın o gibi geliyor.
Şey gibi mi? Ahmet abi gibi mi?
Yani franchise de olabilir. Kendim de olabilir. Ama ya en mantıklısı o. Yani sevdiğim bir şey ya sonuçta. İlgilendiğim ve anladığım kısmen hani en azından tadından <laughs> anladığım bir şey olduğunu düşünüyorum.
Evet evet.
İlgimi çeken. O yüzden hani o şekil. Yok ya Urgot o çocuğusun. Umarım bir daha bu oyunu oynamazsın ya.
Peki Kingo şey gibi mi yapacaksın? Yani franchise'dansa bence sana şey daha uygun ya. Böyle daha lüks özenli gibi hani. Lüks değil de özenli.
Ya lüks sıkıntı şimdi. Hem o kedim nereye gitti? Ha? Lüks olmaz gibi.
Daha özenli ama franchise'dansa böyle hani daha niş bir yer, butik bir yer daha iyi olur sana sanki.
E tabii ki daha iyi olur da işte o. Ya şimdi evet. Şimdi onun da riski var ama yani işte.
Zarara sokabilir.
Hani yapacaksın yapacaksın. Bir de first time.
Burası e tabii LOL kapı açmacı burası ya.
Ya güzel bir kebapçı isterdim mesela. Ama işte onu hani onu başaramam imkanım var. En azından hani böyle bir kolaydan başlayıp tecrübe edinip anladın mı? Sonra sonra işte beş on yıl sonra ondan sonra.
Batabilecek bir yer açabilmek. Yani şey daha safe yani anladın mı?
Heh.
Mesela yüz, iki yüz, üç yüz sokacak nerede?
O oyun oynanmıyor.
Biz her hareket yaptığımızda birileri yüzümüze vuruyor ya. Helal olsun.
Dört kişi geliyorlar ya bir de. Bizim o geri zekalı ne yapıyor acaba?
Evet evet.
Aldık mı verdik mi bu oyunu? Abi lütfen öyle olsun ya.
Verdik.
Allah'ım! Allah Ekber!
Urgot yoğun mu kasıyordu bir de çünkü sanki.
Alıp verme işi bize özel değil miydi ya Kingo?
Derken
Ya Hecarim bak var annene söverim senin ha. Of ne ya.
nasıl, nasıl özeldi botu? Aldık verdik işi.
Biz aldık verdiği biz beraber yapıyorduk.
Ya bizim ba Batu'ya verdi Batu'yla beraber verdiğimiz günü hatırlı bilmiyor musun?
<chuckles> Sen bizim ve- verişi bilmiyor musun?
Botu verdiğiniz gibi bilmiyorum ki yok.
Oha!
Nasıl ya?
Yapay zeka o biliyorsun.
Sizin verişi ben. Ha.
Ya sana demedim. E, oyun Nexus'a vuruyorduk.
İyi vermiştik ama o gün.
F F açtı Batu. F F verdik abi.
<chuckles>
Ha verdiniz bir de.
Bir anda. Solo Queue'da ama yani. Herkes verdi bir anda.
Bir anda
Gerçek değil
<chuckles>
verdik dedim, verdik yani.
tabii ki. Yapay zeka o nasıl gerçek olabilir ya?
O çok iyiymiş ya.
Winnable mı? Zor gibi ama. Şu Hecarim'i kessem. Oyna oyna geri zekalı Urgot. Oyna mal. Tam bir geri zekalısın ya.
Ha?
Death don't mean what it used to.
Belki.
Kim alıyor, kim veriyor?
Biz aldık gibi verdik.
Oyun yorma ya. Bu Urgot mesela soluk alıp veriyor mu gerçek hayatta?
O umarım nefes almıyordur ya.
Oo, Hecarim'in gameplay.
I ain't opposed to
Ben bir tırtılım, ben bir tırtılım, çiçek çiçek gezerim, bal yaparım. Ben bir tırtılım, ben bir tırtılım. Ölme geri zekalı.
There's a chill on the wind.
Çiçek çiçek.
Oo, Nikora ne attı?
Sage mi atıyor?
Yo, çok kötü şeyler attı.
Bakayım. Lan bu aletmiş. Urgot neyse.
I was branded by darkness. Didn't take.
Tengri Mergen iki bin yirmi dört Ağustos'tan beri varmış bu arada. Ama çete yazmıyorsundur o yüzden.
Çok yazmıyordu. Yazmıyordu.
Evet evet.
Şu sıralar yazıyor aktif. Ne yaptı takım yine ya? Neyse devam edelim buradan. Holy niye herkesi tanıyor? Seni de tanıyorum mesela Av Avanox. Seni çok sevmiyorum ama ya.
There are on the permanent shadow.
Tuhaf şeyler yazmıştın geçenlerde. Bir tuhaf tuhaf. Mental olmuştum. Ha bak nasıl biliyorum.
I ain't opposed to rough enough change.
Ne ne yani şu anda unuttum da hani böyle hissiyat olarak kalıyor, anladın mı? Çocukları.
Holy Drunk peki biz küs müyüz Anıl yazmış.
Mesela Holy Drunk damage yedi ya. Nedense.
<laughs>
Her şey oldu. Mesela yüzde yirmi beş falan damage yedi.
Evet, çözebilecekken bir anda geriye attı olayı.
Ha, ya şey oldu böyle, ne denir? Küsme eğiliminde olacak bir kişi değilmiş gibi hissediyordum. Anladın mı demek istediğimi?
Hmm, evet anladım anladım.
Ya öyle olur diye düşünüyorum.
Evet çünkü çok eski adam ya.
Hayır şey değil yani. Arada ben mental alıyorum, cümle kuruyorum yani.
Keep moving and
Geçen o kadar mentaldi ki ben chatte üç tane yazı yazdım diye salladı, şey yaptı, salladı öyle düşün.
Oha. Ama sen yok. Sen o gün sekiz tane herkes söyledi lan. Kılıcın var. sekiz tane böyle alt alta zıng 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 bir cümle de yazsana onu yani.
<chuckles> O gün
Hadi maksimum iki şey olsun. Bak yazıyor yazıyor enterlıyor.
kimse yazmadı ya.
Yazıyor yazıyor enterlıyorsun. Ben bugün yemek yemedim.
O niye öyle? Niye yemedin?
Sıkıldım ya yemek yemekten. Ya dün pizza yedim ya.
He, mideyi şey yaptı.
Bugün de dolapta pizza var.
A man in his shadow.
Bir daha pizza yemem gerekiyor. Canım istemedi ya. Hayır, o öyle bir durum oldu.
O olabilir ya.
Abi ben nereye gitsem niye dört kişisiniz? Geri zekalı mısınız siz? yirmi yedi inç monitör iki yüz kırk hertz yirmi yedi inç O L E D monitör alma fikrim hayatımda aldığım en iyi kararlardan bir tanesi.
Peki yirmi yedi şey sıkıntısı yarattı mı sende? Haritayı kontrol ederken sağa sola çekmede.
Ya yok ya.
Serbest
F P S sorunu çöz. Evet ya o ya acaba şey mi? LoL'ün optimizasyonu bu mu yani diyeceğim de değil değil mi ya? Var hala.
Yani beş bin doksanda şey olmaması lazım ya.
iki yüz kırkın altına düşmemesi lazım değil mi hiçbir türlü ne olursa olsun.
A reckoning coming.
İşte.
Aha, çubuk gelmiş.
Ne yapıyorsun? Küs müyüz demeyeceğim, küsüz diyecek yine ya. Ne yapıyorsun acaba?
Ben soru bile mental etti.
At gel oğlum. İyi sen. İyi. Aha. Hadi lan Urgot, hayatında bir kere bir işe yara ya. Ama ne yapıyorsun demek, ne haber demek değil ki. Oğlum niye Secat ya atmayın ya şu blurpleri atmayın ekrana ya. Bak ne alaka, ne alaka, ne alaka, ne alaka, ne alaka. Allah Allah. Ne işi yavaş alacaklar. Çubukoli bu alan için blurb biriktirip şimdi atması peki. Sen
I ain't a good man, but I'm close enough.
yaratıksın ya.
Hı hı, Eylül'e de set atıyor.
Ha? Cümlem cümlem olayı.
There's a chill on the wind.
Bura neş alalım ya. Oha çok vurdu. Geliyoruz. Anket açalım. Sage mi Ayayay mı? No. Oh no. At geldi. Ah be, kedimi öldürdüler yine. Sage mi Ayayay mı? Atın bakalım. Oylamaya katılalım.
elli üçte seç kazandı.
ما علاقة هذا بهذا ابن العاهرة؟ ألا تعلمون أنني لا أستخدم Twitter؟ اخرجوا أضاجع أمك.
Of çok iyi oynadım lan. Orospu çocuğusunuz hepiniz. İrelia oynayacağın oyunu s**eyim. Gragas nerede? Ben de girmeseydim keşke. <sighs> Burası Urgot'un iğrenç bir hayvan olması. Essence'ı satıp ne aldık? B T mi ya burası? Aldık B T. Ne? Shield Bow desem o da kötü. Q S S mi? Ne diyorsun?
Valla oyunu hiç izlemedim ya.
Q S S bence. Dream of Californication. Öldük mü? Allah bir şeyler oluyor. Hadi, hadi, hadi. Takım bir işe yaramıyor zaten. Bence iki v beş ile beş v beş arasında bir fark yok şu anda.
Ama onlar şimdi şey görüyor ya, ceset torbası görüyor ya, görevini görüyor ya yine.
Görmüyor işte, onu da görmüyorlar bu arada. Ölüyor. Dümdüz böyle A O E'ye falan ediyorlar. Baksana. Bak. Vallahi annenizin adresini atar mısınız ya takımdakiler? Adamlar elli tane flash attı bana, gördün değil mi?
Evet evet her iki ulti geldi. Hatta üç ulti geldi.
Yani her şeyi de dodge'luyorum yani bu sırada.
Ne üç ultisi? dört ulti geldi lan.
What the fuck can I do more? Gragas'a bak, Gragas'a bak. Adresini at lan Gragas. Heh. Hadi nice, kazanıyoruz gibi. Ba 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 ba. Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Oh. Nice. Bitir bitir. Allah aşkına bitirin şu oyunu. Bak şov, şov yapmayın. Bak kardeşim. Of, yeni finisher. Zınk. Nice.